Dörde hoş geldiniz arkadaşlar. Hala bitmedi. Küçücük şeyler var hala. Böyle bir lambamız var. Böyle. Çok güzel. Bu arada yatağın yanında olan bir lamba yine. Böyle bir e, ne diyelim buna, sabun işte. Şu yerleri kesmek çok zordu. Bir tane de böyle mavi havlumuz var. Bu arada mavi olanlar e, Cinnamoroll olan şeyler. Böyle bir şey. Neydi? Şimdi unuttum ya. Terlik, evet. İki tane şu burada şeyimiz var. Göze takılan salatalık. Çok güzeller. Yine yatağa koyulan. Bu gerçekten var bu arada. Toca Life'da. Ben oynadığımda vardı. Koyuyordum. <laughs> Yine bu şeyden yüzü olan şey. Sonra iki tane böyle gözümüzün altına koyulan şeylerden var. Onun kutusu. Az önce dediğimin kutusu. Bu neymiş? İsmini bilmediğim bir şey. Hmm. Bu da yumurta. Ee, burada yine pankeke benzeyen bir şey var. Bu neymiş? Ay. Çok güzel gözüküyorlar. Keşke gerçekten yesem. Canım çekti şu an. Böyle bir küçük bir suluk. Çok tatlı. Part beşe geçmek istemiyorum arkadaşlar. Çok hızlı geçiyor. Neyse, böyle bir kutumuz var. Keşke içi açılmalı olsaydı. Küçücük böyle ayakkabımız var. Bu ne? Heh, My Melody sabunumuz. Burada e, yine bilmediğim bir şey. Sonra yine ayakkabının eşi. Bu neymiş? Kamera. Gülümse. Çok güzel çıktın. Bu ne ya? Ha, içinden çıkmış şekerler. Böyle iki tane içinden çıkan şekerler. Bunlar da çok güzel. Nasıl arkadaşlar? Bitti. Bence çok güzeldi. Bay bay.